Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde paragrafın anlatımı başlığı altında anlam paragrafları ile ilgili sorular çözeceğiz. Hatırlayacağınız üzere anlam paragrafları özellikle ana düşünce, yardımcı düşünce, konu, başlık ve yanıt paragrafları gibi paragraflar şeklinde karşımıza çıkmakta. Bunlar içerisinden özellikle ana düşünce sorularında asıl anlatılmak istenen, yani paragrafın verdiği mesaj ön plana çıkarılırken yardımcı düşünce sorularında değinilmemiştir, ulaşılamaz, söylenemez, çıkarılamaz, değildir gibi soru kalıplarıyla sorular bizlere yöneltilmekte. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz nasıl yöneltilmiş bir görelim. Bu parçada yazarın asıl anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş bir ana düşünce sorusu. Evet, bu tip sorularda arkadaşlar özellikle bizim parçadan çıkardığımız mesaj çok çok önem taşımakta. Bir oyunun hazırlanması yeri geliyor, yıllar alıyor. Birkaç ayda da oyun çıkartabilirim. Çıkmaz değil. Ama öyle olmuyor işte. Bir şeylerin birikmesi zaman istiyor. Bir oyunumdan örnek vereyim. Senaryo yazımı sadece 4 gün sürdü. Ama onun öncesinde 2 yıl kadar düşündüm oyunu. Senaryoyu yazdıktan sonra 4 ay kadar da deri tasviri yapımı sürdü. Sonrasında 1-2 ay kadar da prova çalışmaları. Böylece dışarıdan bakıldığında 6 ayda çıkardığım söylenebilir oyunu. Ama doğrusu 2 yıl 6 aydır. Evet, verilen paragraf incelendiğinde bir oyun hazırlaması süreci ele alınmış. Ve özellikle vurgulanan kavramlara baktığınızda belirli sürelerde oyunun görülen kısımları var ama aslında öyle değil. Bakın ne diyor? 2 yıl kadar düşündüm oyunu diyor. Öyleyse burada bir oyun hazırlanırken o oyun için harcanan zaman, harcanan emek oldukça fazla vurgusu var. Görüldüğü gibi değil, onun arka planda var vurgusundan hareket edeceğiz ve seçeneklere bu şekilde bakacağız. Evet, A seçeneğine başladığımızda oyun yazarlığının aşamalar barındırması nedeniyle sanatçılar açısından oldukça zorlu bir süreç oldu. Evet, oyun yazarlığı aşamalar barındırıyor, zorlu bir süreci var. Ama süre kavramı noktasında harcanan ve harcanmayan süre kavramı noktasında seçenek bizi yönlendirmediği için sevgili arkadaşlar A seçeneğini eliyoruz.
Peki B seçeneğine baktığımızda arkasında uzun soluklu bir emek barındırmayan sanat eserlerinin belli bir seviyeye ulaşabilmesinin oldukça zor olduğu. Bakın bir eserin bir seviyeye ulaşması değil, metnimizin anlattığı süreydi bizim için önemli olan, buradaki emek, zahmet idi. Dolayısıyla B seçeneği de arkadaşlar konunun dışında kaldığı için elenmiş oldu. Peki C seçeneğine baktığımızda eserin üretiminde sanatçının görünen çalışmalarının dışında dikkate alınması gereken bir de zihinsel hazırlık aşamasının bulunduğu. Evet, zihinsel bir hazırlık aşamasının bulunduğu verilen cümleler içerisinde bir yardımcı düşünce olarak karşımıza çıkıyor. Ancak biz metni toparlayıcı bir ana düşünce arıyoruz. Dolayısıyla ana düşünce içerisinde görünen ve görünmeyen kısımlarının vurgusu olmak durumunda. Dolayısıyla arkadaşlar sadece dikkate alınması gereken zihinsel hazırlık bölümü için vurgulama yok. Öyleyse C seçeneğinde elemiş olduk. Peki D seçeneğine baktığımızda sanat eserinin sanatçının zihninde ne kadar uzun süre olgunlaşırsa kağıda dökülmesinde bir o kadar kolay olduğu. Sanat eserinin arkadaşlar oluşması ve kağıda dökülmesi arasındaki bağlantıyı bu noktada olgunlaşarak kolaylık noktasına getirmiyoruz. Verilen istenen şey süre, zorluk, emek harcamak. Dolayısıyla D seçeneğinde buradan hareketle elemiş olduk. Peki geldik E seçeneğine. Bir sanat ürününün üretim sürecinde harcanan emeğin zannedilenden çok daha fazla olduğu. Evet sevgili arkadaşlar, bir sanat eseri üretiyoruz ve bu süreçte bir emek harcıyoruz. İşte ne yapıyoruz bakın, 4 ay kadar deri tasviri yapıyor. Bunun dışında 1-2 ay kadar prova çalışmaları yapıyor. Gözümüzün önüne oyun konduğunda 4 günlük bir senaryosu var ama sadece bu değil. Bir sanat ürününün üretim sürecinde harcanan emeğin zannedilenden çok daha fazla olduğu vurgusuyla, yani o 2 yıllık düşünme kavramı da vurgulanmış oluyor. Öyleyse verilen arkadaşlar ana düşünce E seçeneğine tam olarak karşılandığından doğru cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Paragrafta anlam sorularına bir diğer sorumuzla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bu parçada gıda israfı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir şeklinde yöneltilmiş sorumuz ve bir yardımcı düşünce sorusu. Dikkat edin, değinilmemiştir. Yani metnin içerisinde bunları doğrudan bulmayı gerekli kılan soru kalıplarıdır bunlar. Peki hemen seçeneklere göz attığımızda ekonomik boyutunun büyüklüğüne, çevre üzerindeki olumsuz etkisine, çözümü için ne yapılması gerektiğine, en çok israfın tahıl alanında olduğuna, ileride daha büyük sorun olma potansiyeli taşıdığına. Şimdi arkadaşlar verilen seçenekleri okurken metin içerisinden tek tek bulmaya çalışalım.
Gıdaların tüketilmeden atılması, üretimleri sırasında kullanılan suyun, toprağın, enerjinin ve diğer pek çok girdiyle beraber emeğimizin de boşa gitmesi anlamına geliyor. Ayrıca bu gıdaların üretim süreçlerinde çevreye yayılan sera gazının çevre kirliliğinde önemli bir payı var. Bakın arkadaşlar, hemen verilen kısımda ayrıca ile başlayan bölüme dikkat edin. Ayrıca dedik ve buradan itibaren cümlemiz devam etti arkadaşlar. Çevreye yayılan sera gazı dedik sevgili arkadaşlar. Öyleyse üretim esnasında çevre kirliliğine önemli bir payı varsa hemen çevre üzerinde olumsuz etkisine ifadesini B seçeneğini böylece elemiş oluyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, devam edelim parçayı okumaya. Gıda sadece tabağımıza somut olarak gördüğümüzden çok daha fazlası. Bunun farkına vardığımızda gıdanın ve üretimindeki emeğin değerini bilmeyi ve bunlara saygı göstermeyi öğrenmiş oluruz. İşte o zaman bu sorunun önüne geçebiliriz. Bakın ne demiştik arkadaşlar? Çözümü için ne yapılması gerektiğine. Metnimize tekrar baktığımızda gıda sadece tabağımıza somut olarak gördüğümüzden çok daha fazlası. Bunun farkına vardığımızda, yani bu durumun farkına vardığımızda gıdanın ve üretimindeki emeğin değerini bilmeyi ve bunlara saygı göstermeyi öğrenmiş oluruz diye cümlemiz devam ediyor. Öyleyse çözümü için ne yapılması gerektiği kısmı da arkadaşlar buradan hareketle belirlenmiş oluyor. Devam edelim metnimizi okumaya. Dünyada tüketilmeden çöpe atılan gıda miktarı yılda yaklaşık 1,3 milyar ton. Ağırlık olarak bu miktar tüm dünyada üretilen yıllık toplam tahılın yarısından fazla. Evet, burada bir tahıl kavramı var ama yılda dikkat edin arkadaşlar, bir tahıl israfından değil de üretilen tahılın yıllık miktarından fazlalığı vurgulanıyor. Dikkatli olalım. Bu miktarda gıda kaybı neredeyse 1 trilyon Amerikan dolarına eşit. Evet, ekonomik boyutunun büyüklüğü geldi mi? Bakın bu miktarda gıda kaybı derken gençler, bu miktarda gıda kaybı neredeyse 1 trilyon Amerikan dolarına eşit. Öyleyse ekonomik boyutunun büyüklüğü de hemen karşımıza çıkmış oldu. Peki okumaya devam edelim. Nüfus artışına oranla 2050 yılında bugün ürettiğimiz gıda miktarını %60 artırmamız gerektiği düşünülürse gıda atıklarını azaltmanın önemi daha iyi anlaşılabilir. Bakın son cümle ne diyor? İlerideki halini anlatıyor. 2050 yılında ürettiğimiz gıda miktarını %60 artırmamız gerekiyor. Dolayısıyla ileride daha büyük sorun olma potansiyeli taşımaktadır. Hemen öyleyse arkadaşlar bu seçeneğimizde ne yaptık? Elemiş olduk. Verilen metinde en çok israfın tahıl alanında olduğu değil, tahılla ilgili değil. Toplam tahıl miktarı üzerinden bir derecelendirme yapıyor. Öyleyse burada hatayı yapmamak gerekiyor.
En çok israfın tahıl alanda olduğuna dair verilen parçada herhangi bir ifadeye değinilmediği için doğru cevabımız sevgili arkadaşlar D seçeneğidir diyoruz. Bir diğer sorumuzla anlam sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bu parçada 2. Murat'ın oğluna verdiği öğütlerden hareketle Fatih Sultan Mehmet'in sahip olması gereken özellikler arasında aşağıdakilerin hangisi yoktur şeklinde sorumuz yöneltilmiş. Evet, parçaya baktığımızda Fatih Sultan Mehmet'in yetişmesinde ve şahsiyetinin oluşmasında önemli etkisi bulunan babası 2. Murat bir gün küçük Fatih sarayın bahçesinde koşup oynarken onu yanına çağırır, şu cümleler ile ona bir takım nasihatler verir. Bakalım nasihatleri nasıl eşleştireceğiz? Ham meyveleri koparıp ağzına atsan yemek istediğin meyve değil belki de zehirdir. Olgunlaşınca yersen meyve yemiş olursun. O zaman olgunlaşıncaya kadar beklemesi yönünde bir nasihati var. Hemen baktığımızda seçenekler içerisinde C seçeneğinde sabırlı olmak ifadesini görüyoruz arkadaşlar. Bakın sabırlı olmak. Öyleyse sabırlı ol dedi. Peki devam edelim diğer bir nasihatle. İhtiyarlar bir gemide oturmuş hiçbir iş yapmayan dümenciye benzerler. Halbuki geminin tüm sorumluluğu onların üzerindedir. Onlara saygı duy. Saygılı olmak, yani tecrübeye saygılı olmak. Arkadaşlar verilen seçeneklere göz atalım. Adaletli olmak, gerçekçi olmak, temkinli davranmak, akılcı davranmak kavramları içerisinde burada ilişkilendirebileceğimiz bir kavram yok. Peki diğer nasihatimize bakalım. Her söze inanmaktan uzak dur. Her ayrı durumun iç yüzünü öğrenip üzerine düşünmeyi ve kendi gerçeğine ulaşmayı ihmal etme. Yani her söze inanma. Bir bekle. Her ayrı durumun iç yüzünü bir öğren. Yani temkinli ol. Hemen D seçeneğine baktığımızda temkinli davranmak ifadesini görüyoruz arkadaşlar. Temkinli davranmayı da işaretledik. Peki ey oğul, hükümdarlar elinde terazi tutan kimselere benzerler. Bir gün sana taht nasip olursa teraziyi doğru tutanlardan ol. Terazi adaletli olmanın bir sembolü. Dolayısıyla arkadaşlar A seçeneğine baktığımızda hemen adaletli olmak ifadesini görmekteyiz. O zaman bunu da işaretledik. Peki gelelim son nasihate. Unutma, ecdadımızın büyük zaferleri görünüşte kılıcın gölgesinde olmuşsa da hakikatte mantık ve muhabbet güçleriyle gerçekleşebilmiştir. Arkadaşlar mantık ve muhabbet güçleri kısmı için hemen mantıkla hareket etmek akılcı davranmayı gerektirir. Öyleyse E seçeneğine baktığımızda E seçeneğinde akılcılık kavramı karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla verilen nasihatlerle örtüşmeler yapıldığında B seçeneğindeki gerçekçi olma ifadesi arkadaşlar dışta kalmaktadır. Doğru cevabımız gerçekçi olmak ifadesidir. B seçeneğidir.
Bir diğer sorumuzla devam ediyoruz anlam sorularına. Evet, bu parçanın yazarının kitabevi tercihinde aşağıdaki özelliklerden hangisi etkili değildir? Arkadaşlar bize 2023 TYT'de yöneltilmiş bir soru. Şöyle seçeneklere göz attığımızda okuma mekanlarının düzeni, ürün yelpazesinin genişliği, ürünlerin sınıflandırılma yöntemi, müşteriye olumlu yaklaşımı, koleksiyonun büyüklüğü. Hemen bakalım. İyi bir kitabevi kitap sayısı ve çeşitliliği kadar kitaplarını müşteriye sunuş tarzıyla da kalitesini belli eder. O zaman arkadaşlar bakın hemen ilk cümleden dikkat edin, ürün yelpazesinin genişliği ortaya çıkmış oluyor. Çünkü arkadaşlar kitap sayısı ve çeşitliliği bizim için önemli. B seçeneğini buradan hareketle elemiş olduk. Peki devam edelim okumaya. Rafları tematik olarak veya doğrudan yayın evlerini temel alarak dizmek mümkün. Evet, ürünleri sınıflandırma noktasında bakın arkadaşlar ne yapıyoruz? Tematik veya yayın evlerini temel alarak düzenleyebiliyoruz. O zaman C seçeneğinde ne yapmış olduk? Elemiş olduk. Okumaya yine devam. Ama bir kitabevi aynı yazarın farklı yayın evlerinden çıkmış, yani dağılmış kitaplarını bir arada gözler önüne serebilme lüksünü de sunabiliyorsa o kitap evine ayağım iyice alışır. O zaman ne yapıyor arkadaşlar? Dikkat edin, bir yazarın farklı birçok kitabını alıyor. Yani koleksiyonun büyüklüğü de hemen burada karşımıza çıkmış oldu. Peki E seçeneğini de böylece eledik. Devam ediyoruz okumaya. Benim için ideal kitabevi alışverişimi hemen tamamlamak zorunda hissetmediğim, karıştırmaya başladığım kitabı huzursuz olmadan okuyabildiğim, bir türlü bulamadığım kitabın ardında benimle birlikte bir sürek avı başlatmaktan gocunmayan kitabevi sahipleriyle yan yana bulunduğum bir yer olmalıdır. Dolayısıyla arkadaşlar müşteriye olumlu yaklaşımda bakın bu son bölümde hemen karşımıza çıkmış oldu. Bunu da arkadaşlar elemiş olduk D seçeneğini. Verilen parçaya baktığımızda okuma mekanlarının düzeni nasıl dizayn edildiği noktasında herhangi bir bilgi yer almadığı için arkadaşlar A seçeneği burada bizim için dikkat edin hangisi etkili değildir ifadesine cevap vermedi. Doğru cevabımız A seçeneği oldu.